Arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ee, bir dakika kaldı. Bugün yeni bir oyun Clash of Clans oyunuyla karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar, Clash of Clans bildiğiniz oyun, eski oyun, herkes biliyordur. Önceden bunu birkaç kez çektim attım da o hesap kayboldu. Neyse. Evet, sıfırdan bir Clash of Clans oyunu. Sona kadar gideceğiz inşallah. Kısmet olursa yeni ilçeleyi. Bu oyun herkes biliyor arkadaşlar. Bu stratejik bir oyun. Ee, büyütüyorsun, silah ekliyorsun, köy binasını yükseltiyorsun. Ne bileyim, savunma yapıyorsun, saldırıyorsun. İşte karakterler var. Şöyle büyücü falan. Clash of Royale'ın kuruluşu. Evet, yavaş yavaş gittiğimiz ilerledikçe videoyu çekip atacağım. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Ben böyleyim. Ee, şimdilik çok düşüğüm. üç seviyeyim. Oyun kurdu olarak gidiyor ismim. Hatta şunu değişebilirsem ee, şey koyarım. Oyuncu olarak oyunun değişirim ismimi. Fakat değişemiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, dilerseniz yavaş yavaş büyüyelim. Bunu ilk tanışım olarak attım. Normalde hani savaşı falan atarım. Yapacağım bazı şeyler atarım. Arkadaşlar, biraz da taktiksel bir yöntem diyelim. Önce ne yapıyoruz? Depolarımızı tabii ki yükseltiyoruz. Ben bir de bir de bir şey söyleyeyim. Yani işte bu eşyaları yükseltmeden köy binasına yükseltmeyin. İleride size çok sıkıntı verebilir arkadaşlar. Bu hazır olana kadar bir tane normal bir savaş yapalım. Buna savaş demeyelim de. Şöyle normal bir depoda bir savaş yaparsak ne olur gibi. Şimdi evet arkadaşlar. İnşallah bulacağım Allah'ın izniyle. Hmm.
Ey, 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 ey. Haydi be, normal bir. Bin, bin de olur abi. Bu çok düşük. Bin olur bin. Heh, tamam, bin dedim, bin çıktı. İyi de bir tane silah var. Ben bir silah alabilir miyim? Bir tane mi silah? Evet, bir tane. Dilerseniz şöyle şu şekilde yapıyorum. Tekiyle de okçular atıyorum. Evet. Büyük ihtimalle yüz diyeceğim arkadaşlar. Kazandığım zaman ne kaç kupa veriyor? Tanış bir rakam otuz bir kupa veriyor. <laughs> Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, bu biraz da taktiksel olarak çekiyorum bu videoyu. Herkes işte para yatırıyor. Şunu açtım, sandık açtım falan filan. Ee, biraz da oyun geliştirme taktiği, yeni başlayan arkadaşlar için geliştirme taktiği falan. Arkadaşlar gelişmek için her gün doksan, her gün yirmi dört saat oynamanıza gerek yok. Az oynayın, taktiksel oynayın. Ve çok hızlı da gelişirsiniz. Gördüğünüz gibi bin al, işte biner biner aldım. Depoyu da fullledim ve çıkıyorum arkadaşlar. Bu ne, iki saattir bunu arıyorum, bunu bulamadım. Evet, altın yeri yokmuş, tamam. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ücretsiz onarıyorum. dört seviye köy binası istiyor benden. Belediye binası. Evet. Şunu abi şimdi bir dakika. Bunu e, iki yapacağım. Bu kaç? Bir. Bunu da iki yapacağım. Şunu da iki yap. Bunu yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu iki, bunu üç. Tamam. iki, üç yapacağım. Ve bir de size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Şu hani şu duvar var ya, şu duvar. Hiçbir şey yapmasanız bile en azından şu duvara geliş, gelişleterek geçin. Yoksa ileride size bir sıkıntı yapıyor. Bir sıkıntı yapıyor. Yeminle var ya, alttan kalkamazsınız. Onu size söyleyeyim. Benim on bir seviye bir köy binam vardı, kaybettim. Orada gösterirdim. Duvar geliştirmekten nefesim kesildi. Duvar zayıftı. O yüzden.
Neyse arkadaşlar. Ee, evet şöyle. Bu da oldu. Şunları üç yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, bunları ben daha sonra yaparım. Size sadece kısa bir anlatma olarak ver, yapmak istedim ve yavaştan yavaştan şu kenarlar var ya, şu kenarlar. Şunları da yavaştan yavaştan e, büyütebilirsiniz arkadaşlar. Yani temizleyebilirsiniz. Elmasa ihtiyacınız olmadığı takdirde değ-, değmeyin. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada da görevler var. İşte şunu yap, o kadar altın vereceğim falan filan. Onu gösteriyor. Sosyal, bu internet, Facebook'a falan bağlanmak diyor. Şuradan bir klan açıyorsun. Klana bağlanıyorsun. O da bu. Arkadaşlarla canlı oynuyorsun. Başka söyleyeceğim bir şey var. Bu da size saldırdıkları zaman orada toplanan altın falandır. Bayağıdır girmediğim için. Evet. Evet. Depolar var arkadaşlar. Bu depo beş dakika ister. Ee, şunların hepsini yükselteceğim inşallah. Ee, haftada bir kere falan video gelir. Şimdilik fazla video atmam Clash of'tan. Hmm, sebebi ise o kadar gelişmemiş. Yani biraz gelişene kadar haftada bir kere falan anca atarım diye düşünüyorum. Hala oynayanlar vardır arkadaşlar. Bu gelişecek. Bir ay çekmez veya iki ay çekmez. Ben bu hesabı manyak yaparım. Kupasını da uçururum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Fakat yüksek kupalar size kar etmez. Ee, yüksek kupada a, ganimet hiç olmuyor. Aşağı kupada çok güçlü ganimet oluyor. Neyse, şimdilik ben de söyleyeceğim bu kadar. Şu depolar önce bir bakalım. Evet, depo yirmi dakikada bir tanesini veriyorum gözümüzün önünde. Altın deposunu bulursam onu da vereceğim. Ha, buradaymış. Bunu da veriyorum. Ee, şimdilik söyleyeceğim bir şey yok. Allah'a emanet. İyi geceler.